Markete gideyim de alışveriş yapayım ya. Bugün çok yoruldum. Yeni bir market açılmış diyorlar. Hayırlı olsun. Yeni mi açtınız iş yerinize?
Evet, evet.
İndirim varmış, çok güzel ürünler var diyorlar. Satın almak istiyorum. Fiyatlarınız nasıl acaba?
İki.
2.
Hayır, iki değil.
Çok uygun.
Şu kadar.
Tamam. <laughs> Ben karttan alışveriş yapmak istiyorum. Kartımı vereceğim. Bir de çok az bir param var. Çok yaşlıyım ben, biliyor musunuz? Çok param yok çocuklar, lütfen. Bana indirim yapın. Ben çok yaşlıyım.
Tamam.
Para mı veriyorsun bana?
Evet.
Ah çocuğum, çok teşekkür ederim. Ver.
Alın bizim kartımızı.
Ah, siz çok iyi çocuklarsınız. Hadi oturun.
Bu paralar da sizin olun.
Oturun gerçekten. Bu paralar da mı benim olsun?
Evet.
İnanmıyorum. Bakın bana yeni yeni paralar verdiler. Ah bu çocuklar çok iyiymiş. Bakkalınız da çok güzel.
Kabul et. Bana para.
Çok güzel bir bakkalınız varmış, komşularım söyledi. Ben çok yaşlı bir kadınım çocuklar.
Alın. Alın.
Bana ücretsiz mi veriyorsunuz? Bakın o kadar hastayım ki. <coughs> Hep öksürüyorum.
Al. Alın.
Bu benim mi olsun?
Evet.
Ah çok teşekkür ederim. Bana bunu verdiler çocuklar. Ah siz çok iyi çocuklarsınız. Çok iyi çocuklarsınız. Ben sizden çok razıyım çocuklar. Ah adın neydi senin?
Ahmet Enes.
Öyle mi? Benim adım da Ülkü evladım. Biliyor musun? Ben çok yaşlı bir kadınım. 2 tane çocuğum var. O da sizin yaşlarınızda, biliyor musunuz?
Ben de sizin yavrularını soracağım.
Sen de mi benim yavrum olmak istiyorsun? Tamam, çok teşekkür ederim. Ama siz bütün ürünlerinizi bıraktınız, bana verdiniz. Alın orada kalsın, ben hemen sepetimi alıp geleyim, tamam mı?
Tamam. Sepetler burada.
Sepet orada mı?
Evet.
Tamam.
Ama biber var.
Biber mi var? O zaman biberler de benim olsun, tamam mı?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Siz gerçekten çok iyi çocuklarsınız.
Buraya koyarsan al.
İçindekiler de mi benim olsun? Aa, bunlar da mı benim olsun?
Evet. Evet.
Tamam. O zaman çocuklar bakın. Bu iyi çocuklar bana marketlerinden bunları da ücretsiz verdiler.
Anne ben de senin elinde.
Ben çok yaşlı bir kadın olduğum için bana verdiler.
Hatta bunlar bizim olsun.
Çocuklar bakın, bu marketçiler bana bunu verdiler. Al bakalım, bana tut, yardım et. Karşıya geç bakalım. Ben çok yaşlı bir kadınım, taşıyamıyorum.
Bunu da alacağım ki. Bir de koymasınlar.
Yok yok, o kalsın şimdi. Onu siz satarsınız, tamam mı?
Hayır, ben senin annenim.
Bu benim mi olsun?
Evet.
Ay teşekkür ederim, bakabilir miyim? Ne kadar güzel bir çikolata, hiç yememiştim.
Evet. Hepsi senin.
Hiç yememiştim ben bu çikolatadan çocuklar.
Hepsi senin.
Tamam, bırakayım şöyle. Bırakayım bu çikolatayı.
Ama marketçi yok.
Aa, bu da benim olabilir mi? Ama sen al bunu başkalarına satarsın. Çok teşekkür ederim.
Bunu da aldık senin.
Adı neydi senin kızım? Bu da kalsın.
Liza.
Liza bu da kalsın burada, tamam mı?
Hayır, onları da al.
Açıp yiyebilirsiniz çocuklar bunlardan. Ben çok yaşlı bir kadınım. <coughs> Çok öksürüyorum. <coughs> Çok hastayım çocuklar. Ah, yaşlılara yardım edin, tamam mı? Marketinizde çok güzel şeyler varmış. Ben bir tane <coughs> süt içebilir miyim? Çok yaşlıyım.
Bu.
Evet. Bir tane sade süt içmek istiyorum. Verebilir misiniz bana?
Pipet yok.
Pipeti de varmış. Evet çocuklar, sade süt içelim, tamam mı? Kakaolu süt çok faydalı değil. Biraz sade süt içelim. Ah, çok teşekkür ederim. Çok iyi geldi. Al o.
Anne ben de senin yavrun olayım.
Tamam anneciğim, sen de benim yavrum ol. Onu bırakalım oraya. Bu sütü de bırakalım oraya çocuklar.
Bunu o büyük büyük.
Büyük sütü de bırakalım. Ahmet Enes, evladım sen bunu başkasına satarsın. Koy oraya. Koy oraya anneciğim.
Biraz kalsın.
Tamam mı? Ah, çok teşekkür ederim size çocuklar ya. Söyleyeceğim, herkes sizin marketinize gelsin. Marketinizin adı nedir? Aktaşlar Market, evet. Aktaşlar Market'e gelin çocuklar, tamam mı?
Anne hadi burayı alalım ki bir de kimse almasın.
Tamam, bunu da alalım. Bunu da alalım.
Bunu da alalım.
Tamam. Bunu da alalım. Ama Liza, sen Aktaşlar Market'in bütün ürünlerini bitirdin. Elmaları koyalım bari. Evet, elmaların tadı.
Elmalar koyar. Burayı hepsini bizim olacak.
Tamam.
Ketçap yok.
Ketçap kalsın şimdilik, tamam mı?
Evet. Tutamadım.
Şunu da koyalım yerine.
Hayır koymayalım.
Başka
Bir daha.
<coughs> bunları satın aldık mı? O zaman çekil oradan, ben bunları koyayım yerine.
Evet. Bitti. Çok güzel am.
Al bakalım anneciğim sen sepetini. Çocuklar biz bunları satın aldık. Neler satın aldığımızı gösterelim. Liza otur yere kızım. Ne aldın Liza, sen bir getir bakalım.
Bir sürü şey aldım.
Neler aldın anneciğim?
Abur cuburlar.
Tamam, abur cuburlarımızı gösterelim. Bakın çocuklar. Bunu aldı Liza. Ben çok yaşlı bir kadın olduğum için bana bunu aldı. Bu kalsın.
Hayır, hayır.
Tamam. Bir de bunu almış bana. Ben bunu çok seviyorum. Eşim de çok sever bunu çocuklar. Muhteşem bir şey bu. Evet. Çok güzelmiş. Hadi bunu da yerine bırakalım.
Hayır, bırakmıyorum.
Tamam, onu bırakmayalım. Ama ben bu çikolatadan yemek istiyorum.
Onu şimdi yemeyeceğiz. Evde yiyeceğiz.
Şimdi yemeyecek miyiz? Tamam.
Evet, evde.
O marketteki çikolatalardan da bakabilir miyim? Şu elindekiler çok lezzetliymiş. Oğlum öyle duydum. Hiç yememiştim bunlardan. Siz yediniz mi çocuklar? Ha?
Evet.
Siz yediniz mi? Aa, bunun adı neymiş ya bu çikolatanın adı?
Evet.
İnanmıyorum, içinde çok varmış. Ben çok yaşlı bir kadınım, hiç görmemiştim böyle şeyler, biliyor musun? Bizim paramız hiç yok.
O zaman market de sizin olsun.
Market de mi bizim olsun? Sen ne kadar iyi bir çocuksun. Aa, market bizim mi olsun?
Evet.
Yani benim param yok diye bütün marketi bana mı verdiniz?
Hı?
Gerçekten mi? Liza, sen de abinin yanına gider misin?
Hayır, ben seninle.
Tamam. Market benim olabilir mi?
Evet.
Çık o zaman, bu market benim.
Bizim de.
Çık, bu benim marketim. Ama ben yaşlı bir kadınım, sen market senin olsun dedin.
Bizim.
Market benim, çıkın benim marketimden. Ben huysuz yaşlı bir kadınım, tamam mı?
Ama çocuklar marketin çocuğu da olur.
Hele burada da başka bir şey varmış.
O büyük.
İnanmıyorum. Bundan da yiyeceğim. 12 tane içindeymiş. Ben yaşlı bir kadınım. Hiç bundan yememiştim. Yaşlı kadınlar böyle yiyemiyorlar. Onların paraları yok. Emekli maaşları onlara yetmiyor. Biliyor musun?
Anne. Yaşlı kadın. Marketin çocukları da olur.
Tamam, o zaman market de sizin olsun. Paranız da sizin olsun. Eşyalarınız da sizin olsun.
Hayır.
Ben size şaka yaptım. Benim çok param var, tamam mı? Ben yaşlı bir kadın değilim. Ben tatlış bir anneyim. Benim çok param var. Oy, ben Liza'nın annesiyim. Öpeyim kızımı. Aferin. Ahmet Enes'i de öpeyim.
Şaka yaptı anne.
Şaka yaptık biz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı, Ahmet Enes bay bay yap.
Bildirim, like ve
Evet, bildirim tuşuna basmayı, Liza göster. Kalp atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın.
hayır, hepsine.
Marketimizden her zaman alışveriş yapabilirsiniz. Ürünlerimiz size ücretsizdir.
Evet.